Konuğumuza devam ediyoruz. ATCCI Batı Bölgesi Başkanı Kurt Gökhan Ölçer yayınımızda. Kurt Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Öncelikle Fed tarafını ve Fed tarafından gelen mesajları değerlendirecek olursak hem Amerikan ekonomisinde hem de diğer ülke ekonomilerinde etkileri oluyor. Amerika piyasasındaki en ufak bir hareketlilik. Tahvil faizlerinde düşüş dikkat çekiyor. 10 yıllıklara baktığımızda 1.40'lı seviyelere gerilediğini görüyoruz ki bu da altın fiyatlarına başta olmak üzere metal fiyatlarına etki ediyor ve yukarı yönlü bir hareketliliğe sebebiyet veriyor. Öncelikle Fed tarafını ve gelen mesajları, yansımalarını siz nasıl ele alırsınız?
Evet, aslında geçen hafta konuştuğumuzdan çok farklı gelişmeler olmadı ama bazı yeni açıklamalar geldi. Biraz daha ileriye yönelik açıklamalar biliyorsunuz. Şimdi öncelikle çarşamba günü Fed'in yaptığı toplantıda şu aşamada faizleri yükseltmeyi düşünmediklerini ancak 2023 yılında iki kere yükselmeye gidilebileceği şu anda bu şekilde bir plan olduğu şeklinde bir açıklama yapıldı. Tabii bu piyasaları biraz rahatsız etti. Ama arkasından St. Louis Fed Başkanı'nın yaptığı başka bir açıklamada da bu aslında artışın 2022 yılında gelebileceğini söyledi o da. Bu tabii ki çok daha ciddi bir yansıma oluşturdu. Çünkü bir sene daha öncesinde bir artış olabileceği şeklinde algılandığı için. Bu da tabii ki piyasalara olumsuz yansıdı ve aynı şekilde Amerika'daki bu rahatsızlık ve düşüş geçen hafta bayağı her gün neredeyse gerileme etti Amerika borsaları. Tabii buradaki gelişmeler de aynı şekilde hem Asya hem de Avrupa piyasalarını etkiledi. Ancak dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi aslında bu sene yani yakın dönemde en azından çok bir farklılık gözükmüyor ama piyasa oyuncuları genelde Fed'in bu konuda elinin açık olduğunu, yani 2022 sonu dese de St. Louis Başkanı Fed toplantısından 2023 mesajı çıksa da biraz durumlar değiştiği anda bunu hemen öne çekip belki de bu sene bile bir artış olabileceği şeklinde bir endişe var. Ve bu geçmişte de benzer şeyler olduğu için tam olarak bir güven duyulmuyor açıkçası. O yüzden de en azından bir artış olacağını seneye de olsa ondan sonraki seneye de olsa açıklaması Fed'in tabii ki yankı yaptı ve buna göre de piyasaları da olumsuz olarak etkiledi.
Bir de Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki'nin açıklamaları var. Başkan Joe Biden'ın altyapı paketiyle ilgili görüşmelere devam edeceğinin altını çiziyor kendisi. Bu konuda istekli olduğunu belirtiyor ayrıca. Yatırım paketi tarafında konuşmalar nelerdir Amerika'da ve yaklaşımlar aynı şekilde? Epeydir de gündemde olan bir konu aslında altyapı yatırım paketi burada. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, aslında kritik bir aşamaya gelindi çünkü Amerika'da önümüzdeki hafta Senato tatile girecek. Çünkü 4 Temmuz tatili geliyor. Burada Amerika'nın Kurtuluş Günü kabul edilen 4 Temmuz tatili olduğu itibariyle Senato tatile girecek. O yüzden bu hafta çok kritik. Bu hafta yapılacak görüşmeler, bu hafta yapılacak pazarlıklar diyeyim, Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında oldukça kritik olacak. Şimdi şöyle bir durum var. Aslında Joe Biden biraz iki ateş arasında kalmış durumda gözüküyor. Şöyle açıklayayım. Daha önce de belirtmiştim aslında. Joe Biden'ın önünde iki tane yol var. Birincisi Cumhuriyetçilerin desteğini alarak normal, standart bir oylamayla, yani bu oylamadan kastım Senatonun 100 kişilik, 100 senatörlük Amerikan Senatosu'na 60 oyun alınması lazım. Şu anda 50-50 eşitlik olduğu için yani en az 10 Cumhuriyetçinin de yasa tasarılarına onay vermesi lazım. Joe Biden'ın idealde istediği bu. Çünkü özellikle altyapı paketi oldukça büyük bir paket ve uzun yıllar sürecek bir paket. Yani 2 sene sonra, hatta artık 1,5 sene kaldı. 1,5 sene sonraki senato seçimlerinde yeni gelen bir cumhuriyetçi çoğunluğu olursa senatoda projeler durabilir, musluklar kesilebilir, geri adımlar atılabilir. Joe Biden tabii ki bunu istemiyor. Aynı zamanda kampanya döneminde de zaten yapıcı olacağını, iki tarafa da eşit hak vereceğini ve ortak projelere daha sıcak baktığını söylemişti defalarca. O yüzden Cumhuriyetçi desteğini istiyor ve bu şekilde yapılmasını istiyor. Ama hala aralarında Cumhuriyetçilerle Joe Biden'ın ortaya koyduğu planlar, paketler arasında ciddi finansal uçurumlar var, ciddi büyük bir fark var. Aynı zamanda bu paranın da nasıl, bu maliyetin de nasıl çıkarılacağı konusunda büyük derin görüş ayrılıkları var. Joe Biden yönetimi bunu özellikle daha varlıklı Amerikalılardan ek vergi alarak sağlamak istiyor. Cumhuriyetçiler de daha çok yap, işlet, devret modelini kullanarak bunu daha çok kullanıma göre, kullanım bazlı bir şekilde maliyetinin çıkartılmasını istiyor. Bu konuda derin ayrılıklar var. Joe Biden o konularda biraz daha esnek olacağını sinyalini verdi. Ama şimdi Joe Biden'ın kendi partisinde, yani Demokrat Parti'ye baktığınız zaman orada da çok sert görüşler var. Özellikle mesela partinin ağır toplarından diyeyim Bernie Sanders özellikle burada çok daha büyük bir paketin Bir şekilde hani zorlama demeyelim de Joe Biden'ın şöyle bir yolu da var. Bunu bir yerde kararname olarak çıkarıp İngilizce'de reconciliation diyoruz. Reconciliation yasa tasarısı olarak meclise getirirse 50 oy alındığı takdirde Kamala Harris de bu 51. oy kabul edildiği için 51'e 50'de geçirme şansı var. Yani bir yerde biraz zorlama olacak bu tabii. Bütün demokratların hepsinin altına imza atması lazım. Joe Biden'a bu baskı yapılıyor tabii. Bernie Sanders kanadından daha çok daha sol kanattan. Bunu bir an önce yapalım. Biz büyük bir yapılanma istiyoruz. Büyük bir altyapı projelerinin başlamasını istiyoruz diyorlar. İşte dediğim gibi Joe Biden bu yüzden iki ateş arasında kaldı. Yani onun istediği aslında bu hafta Cumhuriyetçilerle tekrar masaya oturup ortak bir, yani 60-40 geleneksel bir senato uzlaşma oyuyla bir yasa tasarısının onaylanması. Joe Biden'ın açıkça zaten Beyaz Saray Sözcüsü'nde söylediği odur. Açıkça gönlünden geçen bu ama bakalım önümüzdeki birkaç gün içerisinde bunun gerçekleşip gerçekleşemeyeceğini göreceğiz hep birlikte.
Kurt Bey, enflasyon önemli bir tartışma konusu olarak Amerika'da gündemini koruyor diyebiliriz ve ekonomi otoritelerince aslında daha çok Fed tarafına baktığımızda, Hazine Bakanlığı tarafına baktığımızda enflasyonun geçici olacağı vurgusu yapılıyor. ABD Hazine Bakanı Janet Yellen tarafından da bu ifade çokça söylemlerinde yer aldı. Halk nezdine baktığımızda nasıl yorumlarsınız? Ekonomi otoritelerince yapılan bu konuşmalar halk tarafında nasıl karşılık buluyor? Halk konuya nasıl bakıyor? Siz nasıl yorumlarsınız?
Evet, aslında halk açısından baktığımız zaman yani belki pek çok ülkede olduğu gibi kağıt üzerinde gözüken rakamlar bizim yani halkın yaşadığı rakamlardan çok farklı diyebiliriz. Yani özellikle şu son dönemde hizmet sektöründeki artış gayet yüksek, hızlı bir şekilde. Biz bunu hatta gözle görebiliyoruz diyebiliriz. Özellikle bunların içinde ulaşımı sayabiliriz, yiyecek sektörünü sayabiliriz, her türlü hizmet sektörünü sayabiliriz. Burada gerçekten son dönemde hızlı bir artış oldu. Bu da benim en azından çevremdeki network'ümüzdeki konuştuğumuz hem çalışma arkadaşlarımız olsun hem diğer halk içerisindeki tanıdıklarımız olsun. Genelde pek çok insanın görüşü Amerika'da enflasyonun çok hızlı bir şekilde arttığı yönünde. Ama bu geçici mi olacak, kalıcı mı olacak? Soru bu, büyük soru bu. Yani benim görüşüm bunun çok uzun vadeli olmayacağı, bir yerde piyasanın kendi kendini dengeleyeceği şeklinde. Ama burada tabii ki ivme ne kadar hızlı artacak ve ondan sonra ne kadar hızlı bir şekilde geri gelebilecek soru işareti bu. Yani ivme aslında şu anda görünen bayağı hızlı bir şekilde artıyor. Geri gelişi belki bu kadar hızlı olmayacak, biraz daha yavaş olacak ama bir de şöyle bir durum var. Özellikle Amerika'da demin bahsettiğimiz yine Bernie Sanders kanadının, Joe Biden'ın partisi içerisindeki sol kanadın federal asgari ücretin neredeyse iki katına, hatta iki katından fazla gibi, şu anda 7 küsür dolar olan saati federal asgari ücretin 15 dolara çıkarılmasını istiyorlar. Tabii bu olursa ve bunda da bayağı ısrarcılar. Bu olursa tabii ki o da hem kısa vadede küçük işletmeleri özellikle zora sokacak bir durum olacak. Çünkü bir anda maliyetleri çok yüksek bir şekilde artacak. İstihdam maliyetleri çok yüksek bir şekilde artacak. Bir yandan da tabii ki bunun getirdiği fiyatları yükseltme baskısı da hızlı bir şekilde artacak. Büyük şehirlerde belki bu çok büyük bir sorun değil. Büyük şehirlerde zaten şu anda pek çok yerde 15 dolar civarında piyasa şartları zaten onu getiriyor. Ama özellikle daha sayfiye bölgelerinde veya daha küçük şehirlerde bu derin etkisi olacaktır. Bunun da enflasyona baskısı daha da fazla olacaktır. O yüzden aslında bunu da takip etmek lazım. Yani enflasyonu konuşurken bence önemli konulardan bir tanesi o, aynı zamanda istihdamını konuşurken. Bunu çünkü dediğim gibi sol kanat çok çok fazlasıyla ısrarla getirmek istiyor masaya ve Joe Biden aslında yeşil ışık yaktı ama yine aynı şekilde kendi partisi içerisindeki özellikle daha çok dengeli olan eyaletlerde, bunun içinde Arizona var, bunun içinde West Virginia var, oradaki Joe Manchin'la Sinema, Arizona'daki o iki senatör özellikle bu konuda isteksizler. O yüzden zor görünüyor yine. Parti içerisinde yine çatışmalar olacak görünüyor ama bu olursa enflasyonun ben çok daha uzun vadeye yayılacağını ve aşağı inmesinin daha zorlanacağını düşünüyorum.
Kurt Bey, bir de aşılama çalışmalarının hızlanmasıyla da beraber pandemi etkisinde yeni açılmaları nasıl değerlendirirsiniz? FED tarafından yine Bullard'ın bir açıklaması var güncel. ABD ekonomisi açılma konusunda tahmin edilenden iyi durumda ifadelerine yer vermiş kendisi. Sektörler özelinde de baktığınızda güncel tabloyu nasıl değerlendirirsiniz? Açılmaların özellikle etki ettiği sektörlere de işaret edecek olursanız.
Evet, yani aslında buna katılmamak elde değil. Yani bunu aslında fiilen yaşıyoruz gün be gün. Yani buna birkaç tane örnek verebilirim. Örneğin mesela burada bizim yaşadığımız bölgelerde gerek Seattle olsun, gerek batıda diğer eyaletler, Oregon, California bölgelerinde yani restoran ve hizmet sektörü adeta patladı diyebilirim. Yani özellikle hafta sonları masalar tıklım tıklım dolu desek herhalde yanlış olmaz. Oldukça hızlı bir dışarıya doğru bir açılım var halk içerisinde. Çünkü bu yaklaşık 1,5 sene pek çok kişi evine kapandı adeta. Her ne kadar sizin dediğiniz gibi bunu Amerika aslında biraz hafif atlattı diğer ülkelere göre ama yine de belki de özellikle aileler açısından baktığınız zaman, çocukları olan aileler açısından baktığınız zaman gerçekten Bir baskı vardı. O baskının neticesinde de şimdi herkes daha çok bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aynı şekilde hava yolları, uçak seyahatleri, araba kiralama, yani her türlü ulaşım diyeyim, bunlarda büyük bir patlama var. Fiyatlar ciddi bir şekilde yükseldi demin konuştuğumuz gibi. Şimdi başka bir örnekte ben şöyle vereyim. Mesela buradaki pasaport, yani yurt dışına çıkışlar da artık pasaport dairesi yetişemiyor buna. Yani şu anda pasaport başvurusu yapan Amerikalılar yaklaşık 12 ile 18 hafta arasında beklemek zorundalar pasaport alabilmek için. Hani acil durumlarda istisnalar yapıyorlar ama yani bu da görünüyor ki o acil durumlarda da aslında çok çok kısıtlı sayıda randevu veriyorlar. Ama 12 ile 18 hafta ki normalde hani pasaport başvuruları 1-2 hafta içerisinde sonuçlanır Amerika'da. Yani bu kadar uzun sürmesi talebin ne kadar arttığını gösteriyor açıkçası Amerika'da. Bakalım bu devam edecek mi yoksa yaz aylarında gelen bir sadece özel bir durum mu? Bunu da önümüzdeki aylarda hep beraber göreceğiz.
Evet, Kurt Bey, bir de Beyaz Saray'ın yayınladığı programa göre bugün ABD Başkanı Joe Biden Türkiye saatiyle 20.45'te finans piyasası regülatörleriyle bir araya gelecek. Burada kripto para konusu gündeme gelir mi sizce? Bilgi alacağı söyleniyor Joe Biden'ın regülatörlerden mevcut sisteme ilişkin kuruluşlara ve finansal sisteme ilişkin. Sizce konu başlıkları neler olacak? O tarafı nasıl değerlendirirsiniz? Bir de bunun yanında kripto para piyasasına ayrıca bakacak olursak da Çinli yetkililerin kripto para birimlerine karşı aldığı tedbirler sert satışlar getirmişti Bitcoin tarafında ve piyasa üstündeki etkilerini hissettirmişti. Bir tarafta kurumsal ilginin arttığını görüyoruz. Bir taraftan da regülasyon çalışmaları, spekülasyona karşı atılan adımlar etkileyici oluyor piyasada. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, ben aslında şöyle değerlendiriyorum. Ben de bir kripto yatırımcısı olarak özellikle regülatörlerin sizin dediğiniz gibi veya Joe Biden yönetimi bu konuda aslında bir an önce adımlar atmaları gerekiyor. Yani şu anda çok konuşmalar var, rivayetler var, her türlü şeyler, kişiler, değişik kişiler değişik şeyler söylüyorlar. Yani öncelikle bu regülasyon ne demek? Yani bunun bir altını çizmek lazım. Yani regülasyondan neyi kastediyoruz? Şimdi genel olarak baktığınız zaman her yatırımcı, her bu piyasa içerisindeki oyuncu, kurumsal yatırım firmaları hepsi belli bir düzeyde regülasyon yapılmasının taraftarı. Bunun sebebi şöyle, tabii ki şu anda hiç regüle edilmeyen bir kripto piyasası kötü amaçlar için de kullanılabiliyor. Geçen bir iki hafta önce hepimiz gördük. Özellikle bazı yurt dışından Amerika'daki dijital altyapıya saldıran bazı hackerlar, bunun düzeltmeleri için, bunu yola getirmeleri için fidye istediler açıkçası. Bu fidyeyi de kripto parayla, çünkü takip edilemeyeceği için kripto parayla ödenmesini istediler. Ve bunu başardılar. Gerçi sonra benim aldığım haberlere göre FBI buna müdahale etti ve bu ödemeleri geri alabildi. Ama yani bu tip endişeler var. Yani bir yerde takip edilemiyor. Bu şekilde fidyeler olsun, değişik hilekarlıklar olsun, bunlar için kullanılabiliyor kripto paralar. Bunun önlenmesi lazım. O yüzden bir yerde bir de ikinci konu tabii ki vergi konusu. Şu anda tabii ki Amerika'daki vergi sisteminde kişiler vergi beyannamesinde bulunuyor. Ama bulunmadığınız zaman yani vergi dairesi genelde inceleme yapabilir. Ama bu inceleme içerisinde kripto paralara pek bir yer yok şu anda. Bunun değişmesi gerekiyor. Yani normal şartlarda eğer bir kişi kripto paradan bir yatırımından bir kazanç sağlıyorsa aynı şekilde diğer hisse senedi gibi diğer yatırım araçlarından nasıl vergi ödüyorsa bundan da vergi ödemeli. Herkes de bunda hemfikir. Ama bunların hiçbiri yapılmalı. Ama bunun ötesinde tabii regülasyon dediğiniz gibi hani konu başka yere giderse Çin hükümetinin yaptığı gibi hayır biz kripto parayı engelleyeceğiz veya işte kripto para operasyonlarını yasaklayacağız gibi bir regülasyondan bahsediyorsak Amerika toplumu olsun, Amerika yatırım dünyası olsun buna tamamen karşı. O yüzden burada dediğim gibi regülasyonun ne olduğunun, ne olması gerektiğinin öncelikle altının çizilmesi, regülasyonun tanımının yapılması, bunun da bir an önce bence yapılması piyasalar için çok önemli. Piyasaların tekrar stabilize olması için çok önemli. Sizin dediğiniz gibi zaten Çin'den gelen haberler olumsuz ve özellikle Bitcoin tarafına baktığımız zaman Bitcoin'in mining yani madencilik operasyonunun pek çoğu, çok büyük bir yüzdesi enerji maliyetleri düşük olduğu için Çin'de yapılıyordu. Şimdi buna Çin hükümeti adım adım engeller koyuyor ve bunun tabii ki başka ülkelere kayması şu anda söz konusu. Kanada bu konuda oldukça hevesli görünüyor. Bayağı bir oraya gelen, Çin'den oraya kayan operasyonlar şimdiden başladı. Ama bu süreç alacak tabii, bu bir zaman alacak. Yani bu iki konu, hem regülasyon konusu, onun netleşmesi gerekiyor bir an önce, hem de bu madencilik ve Çin'in yasakladığı operasyonlar nereye kayacak, ne şekilde kayacak ve bunun maliyetleri nasıl artacak, nasıl görünecek? Bunlar belirsizliklerini konuyan iki konu. Bunların bir an önce bence çözülmesi hem yatırımcılar için hem genelde piyasa oyuncular için çok önemli diye düşünüyorum. Bir an önce olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, Kurt Bey, bir de İran nükleer anlaşması müzakereleri epeydir gündemde biliyorsunuz ki ve müzakerelere ara verilmesi petrol fiyatlarını yukarı yönlü etkiledi. O tarafı nasıl değerlendirirsiniz? ABD'nin İran'a yönelik yaptırımlarını kaldırması da yer alan önemli maddelerden ve buradaki diyalog ve sürecin devam edip etmemesi bile fiyatlara yansımasını gösteriyor. O tarafla ilgili beklentileriniz, gidişata ilişkin yorumlarınız neler olur?
Evet, aslında orada biraz tabii ki işin geçmişine baktığımız zaman hatırlarsanız Joe Biden aslında Obama yönetiminde başkan yardımcısıydı. 8 sene başkan yardımcılığı yaptı Obama yönetiminde. Ve İran'la yapılan orijinal nükleer anlaşma bu dönemde yapılmıştı. Yani Joe Biden aslında bu konuyu çok çok iyi bilen bir kişi ve bu konu içerisinden gelen bir kişi ve o anlaşmanın aslında mimarlarından bir tanesi. O yüzden İran yönetimini de iyi tanıyor. İran'la müzakere konusunda tecrübeli bir isim. Arkasından tabii Donald Trump yönetimi bu anlaşmayı feshetti tek yönlü olarak Amerika tarafından. Ve bu tabii ki bir boşluk yarattı. Hem bir yandan İran'a tabii ki yaptırımlar arttı, İran'ın ekonomik anlamda sıkıntıya sokan bir durum oluştu. Ama bir yandan da tabii ki İran'da buna karşı tabii ki kontrol mekanizmaları, daha önce bu anlaşmanın getirdiği kontrol mekanizmalarını artık tanımayacağını, bunları takip etmeyeceğini açıkladı. Şimdi o yüzden de Biden'ın istediği tekrar Obama dönemindeki anlaşmanın aynısı olmasa bile bir şekilde İran'la bir nevi yeni bir anlaşma yaparak bu konuda adımlar atmak istiyor. Yani bir yerde o zaten seçim kampanyası döneminde verdiği sözlerden bir tanesi. Şimdi bunun şu andaki noktasında tabii ki ön görüşmeler yapılıyor. Çok fazla yol alınmadı. Karşılıklı genel bir çerçeve üzerinde konuşuluyor. Sizin dediğiniz gibi İran hızlı bir şekilde yaptırımların kaldırılmasını istiyor. Özellikle onların hazinelerinde bulunan, aslında normalde onların İran yönetiminin el koyulan bazı uluslararası piyasalardaki bazı varlıkları var. Bunların bir an önce tekrar salınmasını istiyor. Yani öncelikle biraz güven verici adımlar atılması lazım gibi bir yaklaşımları var ki ona göre de hani masada diğer spesifik konuları konuşabilmiş şeklinde bir yaklaşım var. Joe Biden de bunu aslında yeşil ışık attı. Bazı adımlar da attı zaten ki burada Cumhuriyetçilerden oldukça büyük tepkiler aldı bu konuda. Yani İran'a açık çek verdi, hiçbir şey almadan karşılıksız onların elini rahatlattığı, yaptırımları kaldırıldı gibi eleştirilere maruz kaldı. Ama Joe Biden dediğim gibi bu konuda istekli ama bir yandan da temkinli diyeyim. Ben çok kısa dönemde büyük bir, yani kısaca özetlemek gerekirse çok kısa dönemde büyük bir gelişme beklemiyorum. Yani belki biraz sürecek bu iş. Belki bu sene içinde bir anlaşma olur mu olmaz mı o belli olmaz. Biraz zor görünüyor. Ama görüşmeler devam edecektir. İki taraf da masaya gelmekte ve bir şekilde bir anlaşma yapmakta en azından şu anda arzulu gözüküyor diyebilirim.
Evet, Kurt Bey, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz ve katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. ATCCI Batı Bölgesi Başkanı Kurt Gökhan Ölçer bizlerle beraberdi değerli izleyenler. Seattle'dan katıldı yayınımıza ve noktalıyor Stüdyo New York'a kısa bir ara vereceğiz. Ardından Öykü Cengiz sizlerle.